Şimdi P S A'nın yeni hafif ticarilerinde normalde makyaj aynası diye tabir ettiğimiz ayna nerede olur? Sağ güneşlikte olur. Ama P S A'nın yeni neslinde bu sol sürücü tarafına verilmiş. Şimdi bunun böyle yapılmasının sebebi ne? Yolcu tarafının hava yastığı alışık olduğu üzere bu konsolda yer alır. Ama P S A bu yeni ticarilerinde tavana yaptı bunu. Tavandan şişiyor. Dolayısıyla airbag patladığı zaman, hava yastığı patladığı zaman bu ayna insanın kafasına, yüzüne çarpıp yaralanmalara sebep olmasın diye oraya aynaya koymadılar. Peki P S A konsoldan hava yastığını alıp neden bu tavana doğru yerleştirdi? Şimdi hava yastığı patladığı zaman bilhassa araçlar pert çıkıyor. Dolayısıyla konsolun da komple değişmesi gerekiyor. Bunların önüne geçmek için yolcu tarafının hava yastığını tavana monte etti P S A bu yeni nesil araçları.